Arkadaşlar hepinize selam. Bugün ne yapıyoruz? Valla ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Şaka. Bugün bunu yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Ben de bilmiyorum. Ben direkt başlıyorum. Şaka. Bak. Duyuyor musun? Çikolata kokuyor. Parça. Ben niye onun kız gibi yiyorum? Muk muk.
Oğlum kendini yıpratma. 40 yaşını geçtin. Yıpratmadan, kendini yıpratmadan şey yap.
Oyuncak var. Hı hı.
10 numara 5 yıldız.
Bu ne lan?
İyi.
Karanın karası ne? Karanın karası ne yapıyor? Engin ne yapıyor? Engin ne yapıyor dedim.
Ne oluyor oğlum ya? Bu ne lan? Bu ne oğlum bak?
Hastane
Parmağımın bir boğumu kadar lan. Burada tek güzel olan şey şu çikolata.
Allah Allah.
Aa, ben de onu soracaktım.
Ara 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 bu motoruna bak motoruna. Tor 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 tor.
Selçuk. Bugün Emel'deydim. Emel'e dedim nasıl boşlattın dedi.
Tavşan mıyım ben ha? Oğlum bak.
Eylem teyze dedi konuştum dedi. Bak burada bitti.
Bunun için bak.
Bak yara oldu. Yaraları zor görünce diyor zaten.
Oğlum bunun için kaç lira verdim biliyor musunuz mu? 100 lira Haşik'te Blackbird. Girdi lan. Hani bununla biz oynuyoruz da neyse. Bunu hiç bu ne oğlum? Bunu ne yapabilirsin?
Engin 2,5 yaşına geldi değil mi?
Arkadaşlar başka bir yerde görüşmek üzere.
Baba gidiyorsun market.
Bye.
Bak ya.